Hafta içi iki günlük bir kalsiyum beslenmesi önereceğim. Bu kalsiyum beslenmesinin iki tür özelliği var. Bu bir, hafif metabolizma hızınızı arttırıyor. İkincisi, damar üzerine koruyucu etkisi olduğu bilinen bir beslenme şekli. Bunu ben sizin için bu şekilde hazırladım, formüle ettim. ettim. Şimdi bakın, <coughs> e, bu ortalama boyu bir altmış, kilosu yetmiş beş seksen olacak insanlar için ölçü. Eğer bir erkekse bunu yapacak kişi mesela bir seksen, doksan beş yüz kiloysa buradaki ölçülerin iki, iki buçuk katını kullanabilir. Hani e, buradaki ölçüler hani herkese özel değil aslında. Birazcık biz bunu ne yaptık? Modifiye ettik, arttırabiliriz.
Arttırabilir miyiz biz bunu erkek?
Şimdi burada bir günde bayanlar için özellikle bu boyu bir altmış, kilosu yetmiş beş seksen olanlar için günde sekiz yüz ila bir kilo arasında süt veya yoğurt var bu beslenmede. Ve ne yapıyoruz? Bir bardak sütümüzü sabaha koyuyoruz. Öğlene, ikindine ve akşama yoğurtlarımızı bölüştürüyoruz. Sabah kahvaltıda bir bardak süt, yaklaşık dört yemek kaşığı kadar bir yulaf ezmesi ve bir tane armut koyuyoruz. Bu sevdiğiniz başka bir meyve de olabilir. Ananas olabilir, elma olabilir, portakal olabilir. Biz bugün armut uygun gördük. Lif oranı yüksek, şekeri düşük ve bizi uzun süre tok tutan bir meyvedir armut. Kahvaltıda isterseniz yulafla sütü birlikte yiyip armutu saat on on buçuk gibi de yiyebilirsiniz. İsterseniz hepsini birlikte karıştırarak da yiyebilirsiniz.
Yani bir dakika, sütün içine yulafı koyacağım.
Evet, karıştırıp kahvaltı olarak bunu yiyeceksiniz.
Karıştırıp
Bu hem bağırsaklarınızın çalışmasını hızlandırır. Aynı zamanda da sütün e, içerisinde konjüge linoleik asit dediğimiz bir madde var. Bu da yağ yakımını hızlandırıyor süt ve yoğurdun içerisinde. Bu maddeleri vücudumuza direkt almış oluyoruz. Öğlenleyin e, bir kase yoğurt, iki yüz elli üç yüz mililitre olabilir. Yanına bir beş altı yemek kaşığı etsiz bir sebze yemeği ve bir dilim ekmek koyuyoruz. Biz bugün ıspanak koyduk. Siz isterseniz evinizde pro-, pırasa, brokoli, karnabahar, hangi yemeği istiyorsanız yapabilirsiniz. Ve bu evinizdekilerle birlikte oturup yiyebileceğiniz bir beslenme. Burada sadece et yok. Etin yerine yüksek miktarda süt, yoğurt koyduk. Protein oranı yine dengeli bir beslenme oluyor.
şunu bir göstereyim izleyicilerimize. Bakın rica ediyorum Murat Bey'den, yönetmenimden. Şimdi bu öğle yemeği. Bunu görebilirsek eğer. Bakın içinde
Biraz bulgur var, ıspanak var. Bu herhangi bir sebze yemeği olabilir. Biz bugün sizin için ıspanak hazırladık. Öğlen ve akşam iki farklı şekilde yapmanıza gerek yok.
çok güzel ve çok doyurucu.
Sabahtan yapın, hem çocuklar yesin hem siz yiyin. Akşamına yine yanına birazcık ıspanak olarak da ayırabilirsiniz. Çocuklarınıza yanına köfte olarak da koyabilirsiniz. Ee, öğlen yemeğinde de ne yaptık? Bir dilim ekmek, bir kase yoğurt, dört beş yemek kaşığı kadar da etsiz sebze yemeği koyduk. İkindi de bir fincan süt, bir çay kaşığı kahve karıştırabilirsiniz. Sütlü kahve.
Hı hı.
Ee, kahveyi çok koymanıza gerek yok. Ağzınız tatlansın diye ben öneriyorum burada. Ama o da tabii içerisinde kafein olduğu için metabolizmayı biraz hızlandırıyor. Yanın sütlü kahve, bir fincan süt, bir çay kaşığı kadar kahve.
Sütlü kahve.
Çok abartmaya gerek yok. Yanına yarım paket bir diyet bisküvi. Bu tatlı veya tuzlu olabilir.
Ee, ve yanına bir tane meyve, biz kivi koyduk. Siz isterseniz portakal, isterseniz mandalina koyabilirsiniz. Ve akşam yemeğinde acıktığımızda öğlen yemeğinin aynısı yine. Bir dilim ekmek, yine beş altı yemek kaşığı kadar bir zeytinyağlı sebze yemeği, yanına bolca bir salata ve yoğurt. Öğlen de yine salata alabilirsiniz.
Ha, salata var diyecektim yanında.
Evet, içinde biraz bulgur da var. Normal evde hazırladığınız şekilde herhangi bir sebze yemeği olabilir. Ama biliyorsunuz ki sebze yemeklerini hazırlarken neye dikkat ediyoruz? İçerisine koyduğumuz yağ, bir kilo sebzeye iki kaşıktan fazla yağ koymamayı öneririm. Şimdi bu beslenmeyi ne zaman yapacağız? Haftada bir iki kez sağlıklı beslenme için yapabilirsiniz bunu. <clears throat> Mesela ben kendi hayatımda genellikle cumartesi pazarları biraz kaçırıyorum. Cuma günleri hafta sonu girişi diye yapıyorum bunu.
Hmm.
Pazartesi günü de hafta sonu çıkışı diye yapıyorum. Diyelim ki bir gün çok yediniz, çarşamba günü kendinizi tutamadınız, işte baklavalar, pastalar, börekler yendi. Ertesi gün diyet olarak da kullanabilirsiniz bunu. Bu, bu şekilde yaptığınızda haftada yaklaşık bir buçuk iki kilo da size kilo kaybettirir. Bu haftada iki gün yapılacak bölümü, bir de haftada beş gün yapılacak bölümü var.
Hı.
Bunun için de sabahleyin normal klasik kahvaltınız, iki dilim ekmek, yanına bir dilim peynir, bir yumurta, dört beş tane zeytin. Ee, tabii kış aylarında olduğumuz için domates, salatalık koymuyoruz. Maydanoz, terere olabilir. Ama yazın yapıyorsanız bol domates, salatalık, biber olarak da koyabilirsiniz.
E, bu gayet doyurucu. Bu kahvaltı.
Evet.
Evet.
Öğlenleyin güzel bir et yemeği. Mesela ızgara tavuk bu şekilde <clears throat> yüz gram kadar. Yanına bir kase yoğurt, salata, yine bir iki dilim ekmek koyuyoruz. İkindi de bakın bir ayva koyduk. Ayva özellikle kışın en çok tercih edilmesi gereken meyvelerden bir tanesi. Çok tok tutar, lif oranı yüksektir, insanı tıkar. O yüzden özellikle kilo vermek istiyorsanız ayvayı baş tacı edebilirsiniz. Yine yanına yulaf ezmesi ve yoğurtla karıştırarak da yiyebilirsiniz. Gelelim akşam yemeğimize.
Aa, bu çok güzel bir şey.
Evet. Bu böyle yoğurtlu bir e, karnabahar, brokoli e, ve havucu haşladık. Üzerine yoğurt döküp koyduk. Rengi de güzel, görüntüsü de güzel, değil mi?
Rengi çok güzel olmuş.
Yanına bir kase çorba, salata, üzerine bir tane portakal olarak yediğinizde hafta içi beş gün bunu, iki gün bunu yaptığınızda bir haftada iki kilo kilo kaybınız olur. Bu beslenme özellikle boyu bir altmış, kilosu yetmiş seksen civarında olan bayanlar için hazırlanmış bir e, listedir. Bunu eğer erkekseniz kilonuz daha fazlaysa iki katına çıkararak da yiyebilirsiniz.